Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün V T kutusu açıyoruz. Çok eskilerden bir kutu açıyoruz. İlk O G dövmeleri çıktığı sıralarda popüler olmuş bir kutuyu açıyoruz. Bakalım neler çıkacak. İnanın ben de çok çok uzun zamandır açmıyorum bu kutuyu. Hani böyle bir buçuk sene öncesinde falan favori kutumdu. Hala favori olabilir bu arada. Efsane proları falan bol bol atıyor diye biliyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Göremiyorum şu an ama Q B S falan da atıyor olması lazım. Bakalım açacağız, neler çıkar göreceğiz. Hala bu kutudan O G dövmesi çıkar mı onu bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım, göreceğiz. Kızıl dövmesi, kızıl derili dövmesi varmış bu arada. Ee, hadi bakalım orayı referans alalım kendimize. Başlayalım. Kaydımızı kontrol edelim. Kaydımız açık. Başlıyorum. Artık tek atmadığı için şey olmuyor. M dört A bir güzel. O G tabancası. Çok şey yapmayacağım. Birazcık el açacağım. Daha sonrasında bota salacağım. Merak etmeyin. Zayıf çıktı. Kendini tekrar etti. Evveli çıktı. Bir de ne alırsan al beş günlük abi. Hani kötü mü diye düşünüyorum. Ya iyi aslında. Ne alırsan beş günlük. Ne çıkarsa beş günlük daha doğrusu. Bakayım şöyle. Bir de şey de güzel hani. E, M dört A birlerin efsanesiyle efsane prosu çıkıyor. Diğerlerinin çıkmaması çok daha iyi. Diğerleri zaten en az atılanlar. Hani zaten bir slotta en fazla iki tane silah kullanabileceğin için envanterde yer kapladığı için ben atıyorum. Onu, o açıdan da iyi oluyor açıkçası. Elverici al sancaklatıyor bu arada. Ama o silah artık az duruyor. Nerflü. Maalesef. Bonusundan da bayağı bir şey atıyor ya. Hayal karakter. Amelie, Beyoncé ve Simon Glowskow. Bu ikisini bayağı bayağı atıyor. Onun dışında O G Magnum, O G R, O G pençesi mi? Ha, yirminci bonustan sonra atıyormuş O G pençesini. Bakalım, deneyelim. Hadi bakalım. Neler çıkacak göreceğiz. M P beş diye atıyor bu arada. Q B S atmıyor sanırım ya. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Çok olduğu için açmayalı. Şöyle birkaç tane daha açayım. Bir on tane daha açayım. Daha sonrasında bota salacağım arkadaşlar. Bot hızlaşsın. Bakalım hani böyle arada kol falan O G atar mı bilemiyorum açıkçası. Belki atar ya. Eskiden çok atardı ama. Sağ sol sırt tekli atardı genelde, set atmazdı. Hazırlık hatta ilk çıktığı sıralar O G kralıydı yani. Aurora falan yoktu o sıralar. O G Pro da yoktu. Tamam, gerisini bota salacağım. Artık kaçıncı söyleyişim bilmiyorum. Botun videosu kanalda var. Nasıl indirilir, nasıl kullanılır oradan bakabilirsiniz. Şu hızlandıralım iyice. Ben de şöyle gözümle takip etmeye çalışayım. Belki yakalarım bir şeyler.
Hala O G tabancasını en çok atan kutulardan ya. Seçkinle içerikleri çok benzer geliyor bana seçkin kutuyla. Dilim damağım kurudu ya, konuşamıyorum. Abi atmadı sanırım ya. Gözüme ilişirdi yoksa. Az önce O G karakteri çıktı, böyle ucundan görür gibi olmuştum. Ya birkaç video öncesinde izlemediyseniz onu da izleyin. Şöyle indirelim bakalım. Aslında şey çok güzel ya. Kutuyu sunması aşırı güzel. Çünkü ne çıktıysa beş günlük <laughs> abi. Yani gördüğünüz her şey beş günlük arkadaşlar. Özellikle tıklamama <laughs> gerek yok. Şöyle indirelim. Bonusları kaç günlükmüş? Bonuslar. Bonusları bilmiyorum da mühim değil ya. Bonuslar da bir üç beştir muhtemelen. M P beş. Şu silah hala çok güçlü bir silah ya. İlginç valla. Kurtlara karşı özellikle. İnsanda da kullanılıyor. Ama hala çok güçlü bir silah. Hiç modası geçmedi. Daha doğrusu nöflenmedi diyelim. Oyun kurcalamadı fazla. Tamam, Kızılderililere geldik. Burası bizim referansımızdı. Şu kalanları da açalım abi. Yavaş açalım bu sefer. Bot açsın daha doğrusu. Vallahi şu bot olmasa ne yapacağız bilmiyorum ya. Hop tamamdır. Lan atma artık, <laughs> yeter, kendini atma ya. Abi şu yumurtlayan kutulara artık sinir olmaya başladım. Hadi şunu da açalım bitsin. Yeter ulan yeter. <laughs> Abi delireceğim ya. Bu ne abi, yeter ya. Ana. Oh lan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi gene çıktı. Beynim döndü artık. Oruç başıma mı vurdu? Ne oldu? Tövbe yarabbim. Arife günü günah geleceğim. Atma abi artık V T istemiyorum ya. Şükür. <laughs> Şükür. Şükür bitirdik arkadaşlar. Şükür. Tamam. Şöyle gördüğünüz her şey arkadaşlar. Beşer günlük. Valla özellikle alır mıyım? Ben şu an özellikle almam. Hani ama şu büyük de konuşmayayım. M P beş için falan alınabilir sanırım. M P beşi bol atıyor. Şu an pek aklıma gelmiyor M P beşin bol atıldığı bir kutu. Onun haricinde Legend'lar falan da çok güzel. Hani alınabilir aslında. Benim Legend'la pek işim olmadığı için kafamda canlanmadı şu an. Ama bilemiyorum ya. Bir de birazcık pahalı gibi. Şu anki fiyatına da bakalım bir. Öyle konuşalım.
Lütfen gir artık. Abi bin yedi yüz elli nakite bir artı otuz beş. Aa, bir artı otuz beş iyi aslında ya. Ama bin yedi yüz elli nakite çok para. Hani bilemiyorum. Tamamen size kalmış. Ama görüyorsunuz ya, içinden çıkan şeyler üzücü şeyler değil. Her halükarda sizi mutlu eder. Ama alıp almamak tamamen size kalmış arkadaşlar. Yani alternatifine bakıyorum. Ne için alacağınız da önemli. Mesela seçkin kutuyla çok benzer birbirlerine. Ayrıca seçkin kutunun içinden birkaç eşya daha da çıkıyor. O G Pro falan da çıkabiliyor. Seçkin kutuyu direkt alsak. He, bunda ne varmış? bir artı otuz varmış. Ama seçkin direkt almak yerine Mega'dan çıkarmak daha mantıklı falan. Ben kendi içimde bile çelişkiye düştüm. Vallahi Allah size kolaylık <laughs> versin. Ama benim ihtiyacım olmadığı için pek yorum yapmayı doğru bulmuyorum. V T kutusu eski bir kutu. İçeriğini görüyorsunuz. Ha, şöyle bir yorum yapmış olalım. O G dövmesi için almayın bence. Çünkü es-, kutular eskidikçe içerisinden çıkan değerli eşyaların çıkma ihtimali azalıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yüz küsur tane açtık. Ama maalesef O G dövmesi almadık. Sağ sol veya sırt diş pini alamadık. Kısmet değilmiş diyelim. Kendinize iyi bakın. Videolar hoşunuza gidiyorsa, kanaldan bir şeyler kapıyorsanız abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.